Ülkemizin elektrik iletim sisteminde ani veya öngörülemeyen bir güç ihtiyacı ortaya çıktığında enerji ihtiyacını karşılamak için bölgeye mobil transformatör merkezi gönderiyoruz. Faaliyetteki bir transformatör merkezinde bakım yapılırken veya arıza meydana geldiğinde, bir transformatör merkezinde uzun dönemli yenileme çalışması yapılırken enerji arz güvenliğini sağlamak için ya da bir transformatör merkezi yıldırım düşmesi, deprem, sel gibi doğal bir afet sonucu kullanım dışı kaldığında mobil transformatör merkezini devreye alıyoruz. Ar-Ge ve inovasyona yaptığımız yatırımlarla hem kaynak hem de zaman tasarrufu sağlıyor, Türkiye'nin enerjisini 7/24 ülkemizin dört bir yanına iletiyoruz. TEİAŞ, enerjinin gücü.